Şimdi bir video çekiyorum. Kardeşim Mert. Mert ne yapıyorsun? Çok iyiyim ben de.
Çok iyiyim abi.
Hazırım ben. De haydi oynayalım biraz. Buraya gelsin oğlum, burada ne geziniyor? Allah şeli aldı bizi. Oğlum Barley'i niye seçtin ya? Kimi Mert?
Görevim vardı abi.
Tamam abicim. Benim de bunda görevim var. Arkadaşlar önünüzde like butonu basmayı unutmayın. Ve abone kanalımı olun. Sizin için bugün ne özel? Kardeşim. Ah. Mert sen orada karakter yoksa onları topla. Ben şu öndeki kaç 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 hemen cebimden. Ben şu ikisini alayım. Oba. Aa, aa, aa. Oba. Mert ben öleceğim. Allah. Ölmedim. Oğlum boş yere ne sıkıyorsun?
Orada Jake var.
Jekiyor.
Jesse var.
Jesse var. Jesse mi var?
Abi ölmüş.
Aa, aa, aldım ben Jesse'yi. Oğlum bak orada birileri var sanki bana öyle.
Aa, şurada Rosa var. Gördüm onu.
Oğlum dalma Rosa'ya o kadar canından. Rosa seni yer.
Aa, bombamı tabii.
Oha Barley ile de o aynı canlarınız Rosa'yı aldı. Tek attım Rosa'ya. İşte Barley'i. Ben şu yukarıdan sen alttan git. Keşke şey gücüm olsaydı.
Ne? Hızlandım.
Arkadaşlar keşke Jack'in şu gücü olsaydı. Bastığımı kendi arkadaşını da yanına alabilseydi. Ama yok.
Aa, burada Nita gördüm.
Sen Nita'ya dal.
İki şey var.
İki şey varsa oğlum.
Yıl da var yanında.
O, bana ne soruyorsun oğlum, bunlar iki şey olan adamdan mı korkuyor? Gel lan yanıma. Aa, oba al. İkisini de sen aldın abicim, bana bırakmadın. Süpürgeydim ellerim. Niye tekrar oynamayasın Allah aşkına?
Tekrar
Hazırım. Şu Barley ile de iyi oynaysın. Bütün iş bende bitiyor. Ben şu ileri gidip ultiyi kut.
Ailem böyle.
Bak şu geridekini sen al. Sen önüne adam çıkarsa yedi seni.
Bir sürü karakterim var. Bak.
Uzaktan atıyorum ya, benden atıyorum.
Al seni. Oğlum ya öldüm.
Öldüm.
Dal dal. Sakın dalma, sana şaka yaptım. Dalırsan seni döter gibi ezerler oğlum, bak dalma. Arkadaşlar bakıyorum ki like atanın bazı kişiler like atmamış hala.
Ala atarım.
Like, like butonuna basar mısınız lütfen? Bendeki de akıl. Arkadaşlar bu videomuz biraz kısa oldu kardeşimle çektiğimiz için. İyi günler. Görüşürüz. Bay bay.